Teyzeciğim sen oyna, sen oyna. Oyna başı kıdım şıkı. Fotoğraflar sizden, videolar benden arkadaşlar, evet. Canlı canlı, heyecanlı videolarımızı tabii ki daha sonra fotoğrafta bir şey izleyemiyoruz teyzem.
Evet.
Ama videoda izleyebiliyoruz. Çok güzel hatıralar. Kız böyle yemin ederim istesek bir araya gelemeyiz.
Vallahi denk gelmeyecek.
Vallahi denk gelmez. Böyle planlasan, desen ki ben bunu yapacağım, görüşeceğim, şunu yapacağım.
Evet.
Aa.
Yani bak biz bugün sabah gidecektik.
Yani teyzem hayat plansız güzel. Bunu buradan böyle söyleyebiliriz.
Evet. Aynen.
Fazla plan yapmayın.
Ha bir de çocukların formalarını aldım, çok mutlu oldum.
Evet, formalar Aylin'cim, muhakkak bu videoyu biz gelmeden izleyeceksin bebişim.
Evet. Bak. Fenerbahçe.
Fenerbahçe aslanlarımın Fenerbahçeleri.
Çınarlar. Evet.
Yağız'a.
Çınar'dan Yağız'a.
Hadi bakalım güle güle kullansın paşalarımız. Yaşa Fenerbahçe. <laughs> Hadi bakalım, bence onların en büyük mutluluğu Fenerbahçe formaları olacak.
Evet. Aynen öyle.
Bizim iki çekmece oldu teyzeciğim. Biz üçüncü ve dördüncü çekmeceyi doldurmayı düşünüyoruz Alaz Bey'le birlikte.
Vallahi.
Geçen gün Elias Edis'inkileri de gösterdi Tina. Onların da yarım dolap. Yani hiç kıyafet almamıza gerek yok aslında bundan sonra.
Evet.
Sade ve sadece formalarımız yetiyor.
Aynen.
Ama sıcaklarda çok pişiriyor bence.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Aman Avusturya hep serin geçiyor giyerler.
Olsun. <laughs> Avusturya bereketli memleket. Yağmur, çamur.
17, 17, 20 derece.
17-20 derece, evet. Burası da yanıyor arkadaşlar. Bugün tam 44 dereceydi. Tam 44, bugün tam 44 dereceydi Işıl burası.
Bugün mü?
Baby'si. Bak.
Şöyleydi zaten.
Öyle ışığımız geliyor.
Evet.
Işığımız geldi arkadaşlar. Oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bir baş. Teyzeciğim böyle geçin. Sahilde insanlar kol kola. Aşağı eğilin teyze.
Coşmamak elde değil böyle bir
Coşmamak akşamda işte ben böyle bir akşamda aşık oldum, çok şık oldum. Böyle bir akşamda aşık oldum, aşık oldum.
Seviyorum.
Çok seviyorum.
Çok.
Gönül verdim.
Aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum, İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum.
Böyle bir akşamda
İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. Aşık oldum.
Seviyorum.
Sevdalandım.
Çok.
Aşık oldum.
Hem de nasıl?
Aşık oldum. Aşık oldum.
Aşık
oldum.
Aşık oldum. Bağla bağla.
Senin köpek kaçıyor kaçıyor. Akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bir başka sahilde insanlar kol kola sımsıcak coşmamak elde mi böyle bir Süpersin. Yazık o kaçıyordu. Dedi bu sesler nereden çıktı? Hepinizden kaçıyorum. <laughs> Ay, ay. Vallahi terk edecekti birden burasını.